Selamlar arkadaşlar. Luna Classic, U S D Classic kısmında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beklentilerimizi sunarken bir spot Bitcoin E T F üzerindeki beklenti, Bitcoin pump yönündeki iddiaların genel bir değerlendirmesi, incelemesini sizlere sunmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından hepinizin aboneliklerini bekliyorum. Bunun yanı sıra Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Buraya da gelerek sorularınızı, önerilerinizi belirtebilir ve son dakika gelişmelerinden anında haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları üç sıfır on dört bin fiyat bandında devam ederken üç sıfır on beş bin bandının üzerinde tutunması bizler için hedef ve üç sıfır ikinin yakın hedef olduğunu söyleyelim. Özellikle Ocak ayının ilk yarısındaki spot Bitcoin E T F onayıyla üç sıfır ikileri görme ihtimalimizin olduğunu beklerken U S D Classic'te de bir dolar beklentilerinin olduğunu tekrardan sizlere sunmak isterim. U S D Classic'teki bu bir dolar beklentileri özellikle U S D Classic'in yirmi sente stabil coin hale gelmesi ve yükselmesi konusunda önemli ve bu süreç içerisinde Terraform Labs ve Dwon kısmı da bizler için önemliyken hızlı bir şekilde U S D Classic, Luna Classic kısmıyla devam etmek istiyorum. Baktığımız zaman U S D Classic'in yine bir fiyat hareketliliği gerçekleştirdiğini görüyoruz. Hemen şöyle bir günlük baktığımızda fiyat bandının sıfır otuz üçlerden sıfır otuz altılara doğru bir iğneleme attığını gördük. An itibariyle sıfır otuz beş dolar bandıyla devam ediyor. yüzde seksenlik bir hacim artışı, yüzde iki buçukluk bir fiyat artışı varken bir haftalık grafikten şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Ani hareketleri son zamanlarda daha sık yapıyor U S D Classic ve bildiğiniz üzere Luna Classic'te üç sıfır yirmi yedilere ulaştığımız pump serisinde ilk hareketliliği U S D Classic tarafından görmüştük. Benzer bir hareketlilik ile birlikte yatırımcılar da tabii ki heyecan içerisinde büründüğünü net bir şekilde söyleyebiliriz. Yatırımcıların beklentileri U S D Classic'in stabil coin hali gelmesiyle birlikte pozitif yönlü olduğunu da belirtmekte fayda var. Vegas Murphy'nin öğle yemeği GameFi dedi LUNC tarafından da yine çalışmalar var. E, gerek arkadaşlar altyapı çalışmaları gerek topluluk çalışmaları gibi birçok faktör görüyoruz. Bunların da fiyata etki etmemesinin sebeplerinden bir tanesi tabii ki Bitcoin faktörü. Bitcoin bir nebze daha yatayda ilerlemesi, yükselişinden payını Luna Classic'e yansıtamaması çok normal. Çünkü Luna Classic'te de ciddi oranda özellikle yılbaşından sonra satış imkanlarının daha sık geldiğini gördük. E, bu fiyat hareketliliği bir nebze daha bizlerin işine üç sıfır on beş liraya kadar ulaşmasını da bizler beklerken Bitcoin'in kırk beş bin bandının ve hedefin elli bin dolar olduğunu önceki videolarımızda sık sık dile getirmişken şu gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Piyasa on ay Ocak için karmaşık bir beklenti var arkadaşlar. Spot Bitcoin E T F için on on beş Ocak tarihlerinin daha kritik noktalar olduğunu söylemiştik.
Boğa fitili diyebileceğimiz iShares E T F için aslında Şubat ayı sonuna kadar vakit olduğunu burada bizlere belirtilmiş. S E C'in karar verme zorunluluğu tarihi gelen A R K'ın başvurusu zorladığını, eğer iş bir paperwork denilen bürokratik kısma yetişemeyecek gibi olduğu takdirde A R K'ı reddedebileceğini ve red vermemiş olmak için anlaşmalı olarak A R K'tan başvuruyu geri çekme ihtimallerini de burada bizlere sunmuş ki bu öneriler bizlere daha öncesinde de meydana gelen bir spot Bitcoin E T F ile piyasaların alım imkanı sunulmasına yönelik iddialar vardı. Bu da bizler için kritik oldu. Ve baktığımız zaman pump bekleyenler direkt onaylanmasını bekliyor ama bu kısmının da e, söylediği itibarlardan kaynaklı olabileceği iddiaları da var. A B D taraflı, S E C taraflı ve bu şirketler taraflı yine spot Bitcoin E T F hamleleri bizler için önemli. Özellikle Bitcoin'in korku açgözlülük gözlük endeksinin yüzde yetmiş civarlarında olması da bizlere tabii ki etkileri fazlasıyla yüksek. Son olarak da Binance'in yedi spot işlem paritesini kaldıracağını duyurdu arkadaşlar. beş Ocak Türkiye saatiyle sıfır altı tarihinde A N T, D A R, H I, H U K, L O K A, R P L ve X T Z işlem pariteleri, e, kaldırılacağını duyurmuşlar burada. Bizlerin de bu tarz, e, gelişmeleri sizlere aktarmak istedik ki Spot Bitcoin E T F Twitter'da da hala gündemde olması ve fiyatlara etki beklentisi yatırımcıların merakla sürüyor. Bunları takip etmeye, merakla beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.